Abi kediyi göster. Gösteriyorum kardeşim. Cüco gel. Aa, buradan da çıkamıyorum ki. Cüco. Cüco. Kömür 5. Evet.
Öyle yaptık sizin için
Evet gençler. Adro'nun gerçek ligini yazdım chat'e.
Sistemi çok güzel. Bizim çok hoşumuza gitti Bora'yla burası.
Burası bence de çok iyi.
Yani izleyip ücretsiz destek olmak harika bir şey. Gerçekten harika bir şey.
Yonca fırlatıyor abi adam. Paso.
Yani adam kafamıza yonca ata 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 abone oluyor abi bedavadan. Bedava abonelik harika bir şey. Bakın mid Aatrox taktiği mi göstereceksin yoksa?
Aynen aynen öyle. Mide Aatrox taktiği.
Ha, E'yle şuradan şuraya mı geçeceksin?
Aynen öyle abi.
Hadi bakayım. Geçeceğin zaman haber ver de biz de izleyelim bakalım.
Tamam ya kanka.
O 1000 popülerliğe mi çıktık? Çok teşekkür ederim. Dün attığımız yoncalar bir tık boşa.
Tamam güzel.
Yok gitmez. Boşa gitmiyor değil mi bu ara yoncalar?
Yok. Nereye gidiyor abi?
Hiçbir şey boşa gitmiyor abi.
Yoncalarını atmazsanız sıkıntı olur.
Lan Blue'su var. Ne olursa?
Onun için yoncaları atmazlarsa belli bir zaman sonra siliniyormuş ya. Sen demedin miydin öyle?
Ha, demedim. Yoncalar siliniyormuş. Haberiniz olsun bak şimdi öğrendik. Yani siliniyormuş, tutmayın. Varsa gönderin abi. Bora dedi. Yalan bilgiyse Bora'dan şey yapın <laughs> sorun.
Ne olacak abi ya? Ne olacak? Bir şey olmaz.
Yani yonca siliniyormuş. Bak Sisu da siliniyor yazmış. Tamam. Sisu'ya sallarsınız yalan bilgiyse.
Sisio diyor. Aynen aynen, ben bir şey demedim. Sisio dedi. Ben de zaten Adro'ya kakalamıştım.
Hextech sandığından ışık muhafızı Vayne çıkartmış Bora izleyicimiz.
Işık muhafızı beyim ya.
Sen en iyi ne çıkarttın sandıktan?
Ben mi? Valla ben en iyi ne çıkarttım?
Evet.
Sona'nın skinini ve şey skinini çıkardım. MF skinini çıkardım.
Ha. Ben hepsini çıkarttım. Üçlü birleştirmeden geldi hesabı fullerken. Birleştire birleştire. Ama şeyi çıkartmıştım. Hextech Jarvan kanka. O çok hoşuma gitmişti.
İyi abi. Kardeşim Yasuo olmasaydı bizim toptaki ne güzel first blood'u almıştım. Adam hem flash attı hem ignite. Oo, böyle oynanmaz Vlad kardeş.
Yasuo 35 70 Bora. Haberin var mı?
He. Yok kanka, maalesef üzüldüm bu arada öyle olduğuna.
He. Yasuo 35 70. Bu arada şunu da size söyleyeyim arkadaşlar. Sonraki yamadan itibaren Karma nerfleniyor. E'si artık hareket hızı vermeyecekmiş. Sadece kalkan verecekmiş. Ama Q'sunu fena bufflayacaklarmış. Büyük ihtimal midde oynanacak karakter.
Yani onu size diyeyim.
Abi Karma zaten benim bildiğim support karakteri de değil ki.
Karma sevmeyenler kutlasın. Değil oğlum. Q, RQ atıyor, 200 vuruyor oğlum.
RQ'suna buff atıyorlar Karma'nın.
Evet, RQ'suna buff atıyorlarmış. Mid'de oynansın diye o da.
Dino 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 gel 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 gel.
Abi Diana'nın abi ben Diana banlayacağım ya.
Oha baksana oğlum.
Diana'ların beyni olmuyor genelde. Adamın attığı genge bakar mısın?
Karşıdakilerin oluyor kanka. Bizdekilerin olmuyor. Karşıdakilerde hiçbir sıkıntı yok. Karşıdakilerde gayet kafa çalışıyor. Bizimkilerde olmuyor.
Abi bir canı kaldı ya. Bir canı ya. Aha Çinçavriko gelmiş.
Lan kes onu. Vur kafası. Sok kılıcı Bora.
Kanka Karma da geldi be abi.
Oo parti varmış midde. Öldün kanka. Ay. Ay. Ay Boratello. Boratello bu çocuk neyin nesi böyle? Rank 1 Aatrox mu bu çocuk yoksa? Renk geliyor.
Ben tamam saldım.
Ben size pingleyeyim de. Oğlum ben minyon alamamışım lan. Kaçma. W ile aldım.
Tamam abi bezliyorum.
Hiç minyon alamamışım.
Kaçın oğlum kaçın. Bizim toptaki çocuk. Mokoko ya.
<laughs> Taptan açılacak Yasuo bizim ya.
Bu flashlasın hadi.
Bilsem ben alırdım alt koridora biliyor musun? Helal bu arada. Helal. Bilsem Yasuo'yu ben alırdım arkadaşlar. Kafalara dikkat.
Oğlum. Oh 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 oh. Ben bitirdim kanka oyunu. Bitti oyun.
Oh yavaş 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 Bora.
Bitti bitti bu oyun.
Aa, helal olsun oğlum. Boratello taşıyor bu oyun dümdüz.
E tabii oğlum. Her videoda gösteremem ki.
Helal. Kanka bağlama beni işte ya. Of karma git artık son iki ama gelsin de bir git ya. Al Elon'da zıplarım.
Aa, Haseki Yasuo adamı kesti lan.
Damdan dama atlarım. Bayramınızı kutlarım demiş Tristan'a. Hah. Hah ne oldu? Ne oldu? Adamın vallahi kafasına uçarım. Bu kim lan?
Sinsi Penç işe yaramıyor abi Aatrox'a.
Oblatma. Vallahi şu an sol yumruk kameraya bakıyor. Bak şöyle bir çıkartacağım vuruşu. Çıkartmıyorum. Çıkartmıyorum. Sakinim. Sakinim. Hesap plat 2 bu arada şu anda. Ama elosu nedir bilmiyorum.
Benimki de plat 3.
Daha yüksektir çünkü adam ligin ne dedi dümdüz. Belli yani win rate'imiz falan yerinde.
Burada burada bu çocuk.
Eğer ki W atmasaydım, bak W atmasaydım şeye W'yi pushlamak için ben Zinza'yı da keserdim.
Hmm. Anlat bakalım. Bu Zinzan'ın canı 10 falan mıydı kanka? Nerede bu çocuk?
Kanka base'dedir.
Aa,
Oy geçtiği yere bak bu. Sadece sende geçiyor değil mi oradan Aatrox?
her yerden ben... Yok ya oradan geçer. Benim en çok kullandığım yer bu arada. Bence Aatrox'un şurası şu duvar. Bir de dive falan filan atıyorsun öyle.
Kanka o hilesin sen ya. Düz.
SS'i veriyorum ama iplemiyorum. Hadi oğlum. Oğlum bu 35 win rate benim gibi bu. Ben de 35 win rate'tim ya.
He, öyle 35 net bu.
Aynen. Oh. İyi.
Karmaya da atabilir bizim çocuk engage'i ama.
Oy oy.
İyi sen gelin.
Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi, o gözler ağlasın. Ağzına sıçayım. Abi ne güzel kimseler duymasın söylüyordum. Adamları kesecektim. Boktan siz Çinçao ultisi ya. Hey Allah'ım ya. Çinço'landık abi, iyi mi? Abi ne güzel. Ne güzel şarkı söylüyordum. Adam kafama flash attı. Böyle dive yersin işte.
Yani o dive'ı attım yani. Sırf seni kestiği için Boran, yoksa şeyden değil, yanlış anlama.
Terbiyesiz ya. Ya öyle bir şey olamaz.
Edepsizlik yaptığı için kestim yani arkadaşı. Gale Force mu alsam bu oyun Kraken yerine? Fena burst atarım Gale Force alırsam.
Bak beni...
Boratello trolü koydu masaya demiş chatten kanka izleyiciler.
Ya öyle bir şey yok kardeşim ya. Şimdi...
Boratello trolü koyan isim mi oldu Cane?
Kardeşim ben şimdi al işte. Al trolü kimin koyduğu belli. Aga gelsene. Bak. Alo.
Ne alaka lan Agatris? Bir kere map'i ping dememiş ejder'e giriyorum diye adam diyor aga gelsene Tris.
Kardeşim. Adam taktiğe gel.
W reseti.
Taktiğe gel. Ben oğlum orayı fena savaşmak istiyorum lan.
W resetini kullandım işte bak.
Abi canın onun olmasa orayı istiyordum ya.
İki defa zıpladım.
Abi ultim yok ya.
Bak çok güzel bir olay. İki tane W kullanmak için adamın üstüne W ile girdim abi.
Bu arada bayağı iyiydi, ben sana söyleyeyim.
Çok riskli bir şey.
Bayağı iyiydi harbiden ha.
Ama aynen. Bunu sadece char'ın %100'ünü bilen adamlar yapar yani. Çok güzel bir özellik bu. Dırıt dırıt.
Abi bırakın peşimi artık ya. Of.
Bırakın lan beni. Hadi bakalım.
Taktik nasıl? Duvardan geçememe taktiği. Oğlum. Biraz da izleyicilere yönelik şey yapmam lazım. Anladınız? Bak Emin nasıl gülüyor bak, yarıla yarıla gülüyor. Anladın mı oğlum? Hep iyi oynarsam olmaz. Hep iyi oynarsam olmaz abi. Hep iyi oynarsam olmaz. Olmaz. Olur mu? Olmaz.
Bak. Benim Aatrox'um sizinkilerden niye daha fazla vuruyor biliyor musunuz? Aa işte bu yüzden. Ne yaptım az önce biliyor musunuz? Ne yaptım? Söyleyin bakayım. Chatten bekliyorum. Ne yaptım az önce? Neden ben bu arada orada o adamı kesebildim rahatça? Anladınız? Gizli taktikler. <laughs> Adamı BM'liyim derken ölüyordum. Tam emin BM oluyordu ya. Ay, ay. Tam emin BM oluyordu ya. Hemen YouTube'dakilere son çare. Ay son çağrı diyecektim. Çare ne ya? Son çağrı. Abiler gelin Nimo'ya. Çünkü yayın bitmek üzere. Falan filan. Lag var bak. Sağ üstte bak, lag var. Görüyor musun?
Oh my God!
<laughs> Kiana'nın yazına bak. Kiana'nın yazına bak. Kiana'nın yazına bak. <laughs> Hazır mıyız? Chat. Şş.
Yaparım.
Adro ver kamerayı kardeşim.
Dur.
Bekliyorum.
Of.
Öl.
Of.
Kardeşim adam challenger'mış. Tokatladı seni.
Kanka adam Challenger'mış, bizi outplay etti.
Hazır mısın?
Adam beni öyle güzel outplay etti ki.
Hazır mısın?
Ne güzel öldüm lan.
Şimdi bu duvardan geçiyorum abi.
Öyle. Hangisi? İzle Bora. İzliyoruz Bora.
Bakıyoruz. Kaç hakkım var? Bir mi?
Gitti, geçtin geçtin.
Yani tamam. Deniyorum.
Oha birader. Oha ya. Oğlum mümkün değil kanka bu arada o. Yani
Kanka biraz boktan. Ben de katılıyorum ona.
bilmiyorum, mümkün değil. Bu arada şey yaparız. Bora ile bir kere mutlaka yaparız onu. Sıfırdan Master'ı önce atarız. Ondan sonra kendimiz Challenger'a kasarız yayınlarda. Onu zaten yaparız.
Tabii.
Ya benim hesap şu an erimiş. Dün oynamayı unuttuğum için gitmiş 250 LP.
Ne boktan bir şey o da ya. Kardeşim bak şimdi. Bak normalde YouTube chatini okumuyorum ama bak senin yazdığını okuyacağım şimdi. Demişsin ki Aatrox'un oradan geçtiğini bilmiyordum. 320k Aatrox var.
Dünkü attığım videoyu niye izlemedin oğlum o zaman? Ha?
Dünkü attım. Oo, Diana'dan enfes Q. Akıllara zarar. Uuu.
Pingim yayından mı çok bu kadar oynuyor ya? Canın sağ olsun kanka. Ben dalgasını söylüyorum ona yani. Sadece Nimo'ya gelin yayınları izleyin. Ben daha başka bir şey istemiyorum. Bu kadar. Kimsenin bir bağış yapmasına gerek yok. İzledikten sonra hepiniz. Tamam abi artık bitti. Ya oluyor oluyor da anlamadım ya. Yani onun niye olduğunu anlamadım. Upload'um mesela 5. Tamam mı? Upload'um 5 ama çok oynuyor böyle. Neden oynuyor bilmiyorum. Sana bir şey mi? Emin. Yemin ediyorum ben dedim ki aa Sabri geldi bizim takıma. Bitir! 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 Neyse Diana kardeşimiz kesiyor ya. Adamsın Diana. Nasıl FF? Ay nasıl FF diyorum? Nasıl F? Abi siz şeyi anlamıyorsunuz yani. Biraz da trollemem lazım sizin için. Anladınız mı? O yüzden. Yoksa bizim Yasuo şov yapmış ya. Rank ne? Şu an plat 3. Maç bulsun diye düşük de oynuyorum. Yoksa dün oynadık mesela 20 dakika maç bekledik.